10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti'ni ziyarette bulunuyoruz. Ve bu günümüzde bizlerin sesi sizlersiniz. Bizim yaptığımız işlerin tanıtımını, yaptığımız çalışmaları kamuoyuna duyuran sizlersiniz. Ve bu şartlar altında nasıl çalıştığınızı bizler yakinen biliyorum. Geceniz yok, gündüzünüz yok. Her şartlarda çalışma ortamında bulunan sizleri, özellikle bugününüzde sizlerle olmaktan mutluluk duyuyorum. Ve aynı zamanda malumunuz sizlerin ekonomik olarak bulunduğu şartlarda bayağı sizi zorladığını yakinen bilenlerdenim. İnşallah bu süreç içerisinde yine çalışmalarınızda başarılar diliyor. Ve sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyorum. Bize verdiğiniz desteklerden dolayı da ayrıyeten teşekkür ediyorum. İlçemin tanıtımında gazetecilik ve televizyonculuk adına yaptığınız emeklerden dolayı da özellikle teşekkür ediyorum. Ve bu tecrübeye binaen sizleri ziyaret ettiğim için de ayrıyeten bunu özellikle ziyarette bulunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Öncelikle hoş geldiniz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle bugün Doğanşehir Belediye Başkanımız bizi ziyaret için cemiyetimizde bulunuyor. Bu nazik ziyaretinden dolayı öncelikle kendisine teşekkür ediyoruz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nün ayrı bir önem ve değeri var. Maalesef son yıllarda özellikle basın sektöründe bir takım sorun ve sıkıntılar ortaya çıkmıştır. Daha da ağırlaşarak devam etmektedir. Bunların önümüzdeki dönem içerisinde çözüleceğini umut ediyoruz. Gerçekten biraz önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi büyük bir özveriyle çalışan gazeteciler, medya mensupları bugüne kadar hem ekonomik anlamda hem de diğer özlük hakları konusunda sıkıntı ve sorunlar yaşıyorlar. Sorun ve sıkıntılar kısa süre içerisinde çözülür. Ben yeniden bize değer veren ve bugün ziyaretimize gelen Doğanşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ziyaretlerinden dolayı teşekkürlerimi ifade ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.